Amcayı hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? İyi bir mümin olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Biz de şahidiz. Dünyaya ait olan hak ve hukukunuzu Metin amcaya helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Biz dahi helal ediyoruz. Rabbim şahitliğimizi kabul eylesin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i kabullerin en güzeliyle dergâh izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hacı-i kainat, iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimizin mübarek ruhuna hediye ediyoruz, sen vasıta eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı diğer bütün peygamberlerin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıta eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı peygamberimizin aline, ashabına, tabi'ine, tebe-i tabi'ine, müçtehid imamlarımızın, şehitlerimizin, alimlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıta eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin. Hasıl olan sevabı burada bulunan şu güzide cemaatimizin de bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıta eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin, okumuş olduklarımızdan hasıl olan sevabı hasreten bugün aramızdan ayrılan, musallada yatan merhum Metin amcanın da ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Günahlarını af eyle, derecesini âli eyle, mekanını cennet eyle, seyyiatlarını hasenate tebdil eyle ya Rabbi. Çıkmış olduğu yolculuğu kendisi hakkında hayırlı eyle. Geride kalan aile efradına sabr-ı cemil, ecru cezil ihsan eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirine indallah. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Abi izin verme abi, gitmesin. Hayır gitme. Baba gitme.